Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet, bugün e, bir kısa değerlendirme yapalım. Yeniden e, çok önemli gelişmeler olursa belki akşam saatlerinde yine birlikte olabiliriz. Belki ortam müsait olursa gelişmeler e, bizi e, sizinle birlikte buluşmaya sevk ederse belki akşamdan canlı yayında yapabiliriz. Ama bu düşük bir ihtimalde olsa böyle bir ihtimal var. Neyse, geçelim biz hemen gelişmelere. Trabzonspor'un <clears throat> transferdeki çalışmaları, daha doğrusu arayışları, temasları devam ediyor. Trabzonspor için dün de videomda sizlere özellikle belirtmiştim. Ee, en çok üzerinde durulan isimler Danjuma, Hollandalı e, kanat oyuncusu ve e, on numara pozisyonunda oynayan e, diğer oyuncu da Almeida, Portekizli. Valencia ve Villarreal'in oyuncuları. Bu iki oyuncu noktasında özellikle yoğunluk var. Ayrıca benim edindiğim bilgi e, Slovak oyuncu Riga konusunda da e, özellikle e, bir çalışma olduğu belirtiliyor. Yani e, Riga konusunda da e, artık bu Riga hani e, Almeida olmaz diye mi yoksa Almeida ile birlikte mi düşünülüyor onu da bilmiyorum ama o oyuncu konusunda da yoğun bir temas olduğunu sizlere e, belirtelim. E, bu üç oyuncu üzerinde özellikle ve özellikle bir çalışma var. Ama üçte ikisi mi olur yoksa üçte üçü mü olur ya da sadece biri mi çıkar bunun içinden, torbadan, bunu bilemiyoruz. Zira e, Trabzonspor'da üzülerek söylüyorum ama başkanın da e, yaptığı işlerde neticeye gitme noktasında bir garantisi yok. Yani verdiği sözler yerine gelmediği için artık güven duyma konusunda bayağı bir sıkıntımız söz konusu. Bu oyunculardan bakın dün söz etmiştim arkadaşlar. Danjuma'nın, yani Hollandalı oyuncunun elli milyon euroları gören bir bonservis bedeli değeri olduğu dönemler vardı. O dönemler altı defa Hollanda milli takımının formasını giydi. Fakat sonrasında önemli bir düşüş yaşayarak e, Hollanda milli takımına da çağrılmadı. Müsabakalarda devamlılık açısından da sıkıntı yaşamaya başladı. doksan dakikaları çıkaramaz oldu vesaire diye istatistikler sundum. Bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Yani iyi tamam da yani bu istatistikler e, zaten üst düzey olsa biz bu oyuncuyu transfer, bu oyuncuları transfer edemeyiz diyenler oluyor. E, doğru. Ben de buna aynı görüşteyim ama ben de şunu diyorum karşı görüş olarak. Yani biz Avrupa'dan transfer yapmayın derken neyi kastediyorduk? Yani e, be, e, Fransa Ligi, İspanya Ligi, İtalya Ligi, Almanya Ligi, İngiltere Ligi gibi büyük, yani futbolda önde olan ve futbolun can pazarı merkezi olan liglerden oyuncu transfer etmeyin derken zaten biz bunu kastediyorduk. Oraları üs olarak kullanmayın derken zaten biz bunu kastediyorduk. Çünkü orada böyle geçmişi çok parlak ama son iki sezonu, üç sezonu inanılmaz bir çöküş içerisinde olan, istatistikleri son özellikle iki sezon düşüş içerisinde olan, ahı gitmiş vahı kalmış ya da Avrupalı'nın çok sahip çıkmadığı, Avrupalı takımlarının çok fazlasıyla aşırı istekli davranmadığı oyuncu grubu kalır önünüzde. Ya da on beş yirmi milyon euroları verirsiniz, iyi oyuncu alırsınız dedik. E bir yıldır bunu söylüyoruz. Diyoruz ki yani Avrupa'dan, Avrupa'nın göbeğinden oyuncu almak mecburiyetinde miyiz? Yani bu bir iki serzeniş var bana. E, abi zaten istatistikleri iyi olsa bu oyuncular bize gelmez. E, ben de onu diyorum. Yani istatistiği iyi olmayacak oyuncular önümüze çıkacağını bildiğim için ya da çok tuzlu, çok maliyetli, çok külfetli oyuncular önümüze çıkacağını bildiğim için Avrupa'dan transfer, yani Avrupa'yı transfer üssü olarak belirlemek yanlıştır diyorum. Bu neye göre yanlıştır? Trabzonspor'un ekonomik gerçeklerine göre yanlıştır. Bu neye göre yanlıştır? Trabzon'un bir Anadolu kenti olması, Türkiye'nin Avrupalıya göre bir ücra köşesi olmuş olmasındandır. E bu bizim gerçeğimizle örtüşmez. Sizin bir kulüp transfer politikanız olması lazım. Yani buradan hafif de bir geçiş yapalım. Transfer e, planı nedir? Ne olmalıdır? Altyapıdan oyuncu kazanmak, genç oyunculara şans verebilmek. Bunun haricinde de en önemlisi, yani dış transfer açısından da en önemlisi, taraftar bakın Avrupa'dan şu ismi getirttik, bu ismi aldık e, diyecek diye transfer yapmamak. Yani e, özellikle Brezilya, Afrika gibi ül-, e, kıtalarda, yani Amerika kıtası ve daha doğrusu Brezilya'yı sadece saymayalım, Amerika kıtası ve Afrika kıtasından, hatta Uzak Doğu'dan e, oyuncu transferi yapabilmek için iyi araştırmalar yapmak lazım. Bakın kardeşlerim, burada bir şey söyleyeyim. Mesela e, Arda Turan'ın takımı olduğu Shakhtar Donetsk. Shakhtar Donetsk'te hoca oyuncu ismi veriyor. Hocaya diyorlar ki bir dakika. Arda Turan için konuşuyor. Hocam siz isim vermeyin diyor. Siz hangi bölgede oyuncu transferine ihtiyaç duyuyorsunuz?
Öyle ya, Arda Turan bugün var, yarın yok. Bugün Fatih Tekke var, yarın yok. Dün Abdullah Avcı vardı ama Abdullah Avcı şimdi yok. Yani hocaya göre sadece transfer, sadece yönetime göre transfer, bunların ikisi de yanlıştır. Ortak akıl olacak ama mesela burada Shakhtar Donetsk kulübü şunu yapmış. Ee, bizim demiş hocaya, hocaya demiş bunu Arda Turan'a. Bizim bir tane futbol aklımız var zaten. Eski bir futbolcusu var. Bütün yetkiyi yönetim ona vermiş. Ha, o eski futbolcu kendine bir ekip oluşturmuş. Ama muhatap, sorumlu o. Adamlar Brezilya'yı özellikle böyle e, tarla gibi işliyorlar arkadaşlar. Deyim yerindeyse, tabiri caizse. Tarla gibi işliyorlar. Görüyorsunuz değil mi Shakhtar Donetsk'teki yirmili, yirmi ikili, yirmi üçlü yaş grubundaki Brezilyalı oyuncuları? Ve uzun zamandır Brezilya'dan çok ağırlıklı transferlerle çok kaliteli oyuncular çıkarıyorlar. Vakti zamanında rahmetli Özkan Sümer, Marco Aurelio, e, Da Silva gibi çok kaliteli iki oyuncu getirmişti. Yani yüz elli bin dolara, yüz bin dolara bonservislerini alarak getirmişti. Bunları yaşayan bir kardeşiniz olarak ben biliyorum. Bu lige de çok büyük heyecan getirmişler. Yoksa biz şimdi üç yüz yetmiş sekiz milyon euro, hadi sekizini at, üç yüz yetmiş milyon euro bir kadro e, değerine ulaşan Galatasaray'la yetmiş dokuz milyon euro kadro değeri gözüken Trabzonspor'un ekonomik anlamda transferde yarışma şansı yoktur. Bizim yarışabilmemiz için kendimize bir e, transfer konusunda plan program çizeceğiz. Bir kulüp politikası belirleyeceğiz ama bunun içinde çok vizyonu geniş yöneticiler ve kararlı duruş sergileyen yönetici e, tipleri olması lazım. Yani öyle bir yönetici bakışa olması lazım ve bunda da kararlı olunması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hiç hata yapmayacağız. İstanbul kulüpleri Fenerbahçe, Galatasaray'la makas bu kadar açıldıysa hiç hata yapmamak zorundayız. Biz ucuzuna gideceğiz, isimsiz olana gideceğiz ama gerçekten yarayışlı olana gideceğiz. Şota'ya gideceğiz, Nwakaeme'ye gideceğiz, Şimkovyak'a gideceğiz, İbrahim Yattara'ya gideceğiz, Marco Aurelio'ya gideceğiz, Da Silva'ya gideceğiz. Var arkadaşlar. Bunlar Trabzonspor'un geçmişte tarihindeki örneklerdir. Beni örnek veriyorum, geçmiş kariyeri çok iyi olsa da Danjuma transferi gerçekleştiği an çok heyecanlandırmaz.
Sadece bir umut olur içimde. He, acaba? Yani beklerim. İnşallah iyi çıkar. Hadi koçum, hadi aslanım. Hadi eskiye dön. Ya bunu bana dedirtmeye hakkınız yok. Kaldı ki böyle bir transfer gerçekleşirse de yani maliyeti yine kendi alacağı kulüpte kulübüne verilecek olan paralarla birlikte belki beş altı yedi milyon euroları, belki daha fazlasını, minimum dört milyon euroları bulacak. Ne lüzumu var? Yani bunlar her transfer risktir ama bu tür transferler iki kat risktir. Yoksa ben oyuncular için kötü oyuncu falan demiyorum. Yani mesela Almeida için de dün istatistikler verdim. Bazıları diyor bana ki ya işte abi e, tamam bu oyuncunun istatistikleri çok iyi olmayabilir ama e, işte Sörloth'un da e, Sörloth'un da e, bizde e, istatistikleri çok kötü gelmişti. E kardeşlerim, Sörloth'un istatistiği kötü gelmişti de Sörloth çıktı, tutturdu, gitti. Yani her istatistiği kötü olan oyuncu geldiği zaman sizde böyle tutturacak diye bir durum var mı? Ben Almeida için kötü bir oyuncudur, yaramaz, Trabzonspor'da asla hiçbir iş görmez demedim. Ben bu tip transferlere karşı olduğumu söylüyorum. Ve ben Portekizli Almeida konusunda dedim ki yönetime uyarmak bizim görevimiz. Bakın arkadaşlar, biz transfer gelsin de ne olursa olsun bir heyecan katsın da ne olursa olsun diyemeyiz. Bu bizim adımıza, yani yaptığımız iş ve meslek adına sorumsuzluk örneği olur. O nedenle ben yönetimi uyarmak durumundayım. Ben yönetime oyuncuyu hiç izlemedim, tanımıyorum, bilmiyorum. Onun için iyidir ya da kötüdür dedim demiyorum. Ben böyle bir şey söylemedim. Ben sadece işim gereği dedim ki bakın bunun istatistiklerine bir dikkat edin. İstatistikler çoğu zaman genel olarak genellikle insanları yanıltmaz. Yarın saç baş yoldurtmasın bize böyle transferler. Ha, bu noktada Trabzonspor'a bir kez daha söylüyorum. Yani izlenilen transfer politikası, transfer planlaması, izlenilen, takip edilen, e, üs kurduğumuz ülkelerin seçimi bakımından yanlış yerlerdeyiz. Ve onun için her defasında bu transferler her sezon yüzümüze gözümüze bulaşıyor. Ertuğrul Doğan dönemine dikkat edin. Hadi alınan oyuncuların kalitesizliği bir tarafa, dikkat ediyor musunuz? Her sezon oyuncu bekliyoruz. üç ay, dört ay oyuncu bekliyoruz. Yorulduk yani. Yorulduk ya. Yani ilk sezon Mendy'yi bekle geldi, geliyor, sabaha geliyor, akşama geliyor, yatsıya geliyor, üç gün sonra, bir ay sonra, on beş gün sonra. Ne kadar bekledik? Ne oldu, ne çıktı?
Kötü olmayan ama üst düzeyde olup bize kader adamlığı yapabilecek bir oyuncu olmadığını gördük. Yani hayal kırıklığı yaşıyoruz. Muhammed Çam'ı bekledik. Kaç ay bekledik arkadaşlar? Dört buçuk ay, dört buçuk geçen sezon. Ne oldu? Hayal kırıklığı yaşadık. Yani eğer bir politikanız olmazsa, bir kulüp duruşunuz, bir kulüp e, prensibiniz olmazsa ve gidip de Avrupa'nın göbeğini transfer için seçerseniz ve burada da özellikle bir veya iki tane menajeri görevlendirip o menajerlerin peşine takılırsanız, artı açıyorum parantez, o menajerler de gidip ya da sizin adınıza veya kendileri ama sizin haberiniz olmadan yapamaz. Oyunculara da menajerini devre dışı bırak bizim üzerimizden gel derse bu hiç olmadı. Hiç olmadı. Bunu bana masumiyet adı altında hiç kimse iddia edemez. Hiç kimse de kabul ettiremez. Şimdi Danjuma ve Almeida transferlerinde bugün yarın gelişme, somut e, adımlar çıkabilir. Dediğim gibi Riga Slovakyalı oyuncuyla, oyuncuyla da Trabzonspor gizliden gizliye ya da daha doğrusu kapalı kapılar ardında, yani çok fazla gündeme getirmeden görüşmelerini devam ettiriyor değerli kardeşlerim. Başka bir konuya e, geçeceğim. Biji Amedspor. Biji Amedspor, yani Kürtçe çok yaşa Amedspor. Bunu diyen kim? Amedspor. <laughs> Allah bunların niyetlerini yerle yeksan etsin. Sarılın birbirine, kenetlenin. Bu vatanı seven Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi kim varsa birbirinize sarılın. Birbirinize sarılın. İçeride dışarıda dünyaca hain var. İsrail'den oyuncu transfer etmiş beyefendiler. Amedspor, İsrail'den oyuncu transfer etmiş Dasaba adında İsrail milli takımında oynamış otuz iki yaşında bir yaratık transfer etmişler. Bir yaratık. Çünkü onların insan olma şansı çok çok düşük bir ihtimal. Ve adam uçakta gelirken e, bir fotoğrafını paylaşıyor. E, diyor ki bu İsrailli, İsrailli edepsiz Biji Amedspor diyor. Bizim hani e, şeyimizi kaşıyorlar. Böyle sinir uçlarımızla oynamaya devam ediyorlar. Bu oyuncu, bu e, Das, Dasaba isimli e, İsrailli oyuncu, Amedspor'un transfer ettiği otuz iki yaşındaki bir oyuncu. Bu oyuncu şimdi gelmeden niyetini belli edenlerden, yani zihniyeti belli.
Bu ülke insanının sinir uçlarıyla oynanmaya devam ediyor. Amedspor'da bu transferi gerçekleştiren alçakların da niyetleri belli. Bakın, Amedspor'da bu transferi gerçekleştiren alçakların da niyetleri belli. Bugün İsrail, Filistin'de insanları açlığa mahkum bırakıp yaptığı katliamlar ve yaptığı soykırımlar yetmiş, yetmemişçesine açlıktan insanların öldüğü günlerde Amedspor'da bu transfere karar veren aşağılık vatan hainleri, insanlık hainleri, insan denen müsveddeler yedi yüz bin euro bonservis bedeliyle İsrail kulübüne para gönderiyor. Demokrasi bizim ülkemize göre değildir. Hiç kimse hikaye anlatmasın. Haini bol, cahili çok bir ülkenin demokrasiyle, demokrasi ile yönetilmesi gerçekten çok çok sıkıntılı olur. Haini çok, cahili de çok ülkenin demokrasi neyine diyelim. Yani bu tür adamlara çok değişik yöntemler uygulanması lazım. Benim şahsi fikrim, beni cahil olarak da e, geri kafalı olarak da değerlendirebilirsiniz. Kafatası milliyetçisi de diyebilirsiniz. Kimsenin ne dediği çok önemli değil. Olumlu yaklaşımlardan mutlaka dersler çıkaran bir insanım. Ama vatan söz konusu olunca ben e, hoşgörü falan öyle bir şeye bakamam arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Ve bugün Futbol Federasyonu'nun ya da İçişleri Bakanlığı'nın daha doğrusu yerine olsam Futbol Federasyonu'na talimat gönderirim. Bu oyuncunun transferine, buna e, Türkiye'de lisans çıkarılmasına izin vermem. Eğer akli selim spor sever varsa, vatansever spor severlerde üşenmezlerse bu konuda sosyal kamp-, e, medyada kampanya başlatması lazım. Yani bu oyuncunun Türkiye'de lisans bu oyuncuya verilmemesi, bu liglerde lisans verilmemesi için her türlü adım atılması lazım. Ama sanmıyorum. Sanmıyorum yani. Kardeşlik rüzgarları esiyor, onun için onlara gölge düşürmeyelim diye deyilebilir. Fakat gerçekten hem bu transferi gerçekleştirenler sorgulanmalı, bu olayın basit bir futbol olayı olarak bakılmadan iyi bir şekilde sorgulanmalı ve üzerine gidilmeli. Hem de bu İsrailli insan demiyorum, futbolcu da demiyorum, yaratığın ülkemizde oynaması için lisans izni buna verilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Hainimiz çok, hainimiz bol.
Türk'ü, Kürt'ü, Laz'ı, Çerkez'i, bütün bu memleketi, bu vatanı, bu misak-ı milli e, sınırları içerisinde yaşayan ve bu vatanı, bu al bayrağı şiar edinmiş olan herkes birbirine sarılsın. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.